Evet kardeşler, çay sezonu başladı. Çok şükür biz de çayımızı bitirdik. Ben e, bu çayları kesen motorların tamircisiyiz. Biliyor zaten, bilen bilmeyenler de var. Bakın arkadaşlar. Biz aşağıda motorları ayarlıyoruz. Burası yüksek olduğu için rakımdan dolayı bakın cebimden tornavida. Bu tornavidayı motorlu çay kullanan kardeşlerim yanından ayırmasın. Altta rolanti düğmesi var. Şey gaz düğmesi var. Üstte rolanti düğmesi var. Bugün müşterim beni arıyor. Diyor Fatih Usta motorlar çalışmıyor. Ne yapayım? Diyorum bir tornavida var mı? Yok. Bıçak var mı? Yok. E ben ne yapayım şimdi sana diyorum. O yüzden tornavidayı yanınızdan ayırmayın. Saygılar. Evet abi sen de çekelim. Hızlıyız diyor abimiz.
Tüm dostlara selamlar.
Ve aleyküm selam.
Guguda'dan.
Hayırlı günler. Tornavidaya bak yanınızdan ayırmayın. Veya bıçak. Görüşmek üzere.